Teşekkürler.
Evet. Ve daha pek çok kategori var. Soru sayımız çok fazla değil ama Rabia seçiyorsunuz.
C ile başlayanlar 5 milyon.
Victor Hugo'nun Sefiller romanının baş kişisidir. Fırat?
Jean Valjean kimdir?
Jean Valjean doğru.
Bilardo 5 milyon.
Topun sert ve falsolu vurularak geri getirilmesidir. Fırat?
Çektirme nedir?
Çektirme ya da kleps doğru.
Tahta 1 milyon.
Marangozların tahta yüzeyleri pürüzsüz, düzgün biçimli duruma getirmek için kullandıkları keski aracıdır. Bu araç rendeydi. Evet Fırat.
J ile başlayanlar 2 milyon.
Torino'nun Avrupa şampiyonluğu kazanmış futbol takımıdır. Rabia?
Juventus nedir?
Evet Rabia.
Alt 5 milyon.
Geminin içinde en alt bölümdür. Rabia?
Kamera nedir?
Olmuyor Rabia. Fırat ya da Suzan ses gelmiyor. Bu bölüme sintine denmekte. Bu arada ben puanları hatırlatmak istiyorum. Rabia 9 milyon liranız var. Suzan 3 milyon liradasınız. Fırat 32 milyon liraya sahipsiniz. Evet Rabia.
Alt 4 milyon.
Satır sonuna sığmayan hecelerin alt satıra aktarıldığını belirten kısa çizgidir. Fırat?
Kesme çizgisi nedir?
Olmuyor Fırat. Suzan ya da Rabia ses gelmiyor. Tire nedir olacaktı doğru sorumuz. Rabia seçiyorsunuz.
Deyimlerde yan 5 milyon.
Çok pahalı anlamına da gelir. Yanına varılmaz deyince hatırlayacaksınız. Evet Rabia.
Tahta 4 milyon.
Fagotla aynı aileden olan adı yüksek tahta anlamına gelen çift dilli çalgıdır. Aradığımız çalgı obuaydı. Evet Rabia.
Alt 1 milyon.
Öfkeli bir kimseye karşı yumuşak ve anlayışlı davranmak anlamında deyimdir. Suzan?
Alttan almak nedir?
Evet doğru.
Deyimlerde yan 1 milyon.
Bir işten kaçmaktır. Fırat?
Yan çizmek nedir?
Yan çizmek doğru.
Süt 1 milyon.
Sütten ağzı yananın üfleyerek yediğidir. Fırat?
Yoğurt nedir?
Evet doğru.
J ile başlayanlar 1 milyon.
Riziko'nun ABD'deki adıdır. Suzan?
Jeopardy nedir?
Evet doğru. Ve geliyoruz birinci turun son ipucuna. Kategorimiz tahta, işte cevabımız. Üstünde numaralanmış daireler bulunan bir nişan tahtasına küçük okların atılmasıyla oynanan hedef oyunudur. Suzan?
Dart nedir?
Dart doğru. Şimdi joystickler kırılacak biraz sonra, öyle düşünüyorum. <laughs> Birinci turu bitirdik.
Nasıl aramız? Bir stres var karşımda, öyle görüyorum. Bu joysticklere basamıyorum, yetişemiyorum şeklinde. Rabia?
Evet, öyle.
Evet diyorsunuz. Suzan?
Halloldu o, tamam.
Biraz sonra kırılıp atılacak. Fırat daha sakin bakıyor.
Sonlarda <laughs> vallahi Suzan Hanım'ın şeyine yetişemedi kızına.
Evet, şimdi puanlara bakalım. Rabia 9 milyon liranız var. Üçüncü sıradasınız. Suzan 10 milyon lirayla ikincilik sizde. Ve Fırat 30 milyon liraya sahipsiniz. Şimdi sohbet faslı. Rabia, evet Fırat'tan bahsettik. Böyle bilgisayar oyunlarıyla aramız var mı?
Hiç yok. Belli oluyor zaten.
Belli oluyor diyorsunuz.
Evet.
Eğitiminiz şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nde devam ediyor.
Hı hı.
Hangi bölüm?
Uluslararası ilişkiler son sınıf.
Uluslararası İlişkiler son sınıf. Ve Türk Müziği Korosu'nda görevlisiniz.
Hı hı.
Ayrıca ud çalıyorsunuz.
Çok iyi olmasam da yani çalıyorum diyebiliyorum en azından.
Bu aileden gelen bir merak mı? Bir udi var mı ailede?
Hayır. Yok ama babam çalmamı çok isterdi. İstediği oldu denebilir yani.
Evet. Şimdi geçen programda Fırat tüm arkadaşlarına, daha doğrusu Fırat'ın arkadaşlarının adı da Fırat. Onun için kolay oluyor bizler için.
Hı.
Başka arkadaşlar da var yani.
Fırat ve Fırat'a başka arkadaşları var.
Şey yapmayalım da.
Belki onlara da sıra gelecektir. Bir takım selamlar yolladı. Biz de buradan el salladık. Sizin var mı böyle akraba ya da arkadaş grubundan birileri?
Evet. Annem.
Riziko'ya çıktığınızı bilen.
Annem katılmamı çok istiyordu. Buradan ona selam göndereyim ben.
O zaman anneye selam.
Hı hı.
Riziko'da kuralları değiştiriyoruz artık. Böyle selamlar, sevgiler yollamaya başladık Suzan, gördüğünüz gibi. Suzan, siz Riziko'ya uzun süredir katılmak için bekliyorsunuz.
Evet.
Çünkü sizin arkadaşlarınız arasında pek çok Rizikocu var.
Evet, özellikle bu liseler arası yaptığınızda bizim Üsküdar Amerikan Lisesi'nden Borga ve İstanbul Erkek Lisesi'nden Tolga.
Evet. Borga. Siz Borga ve Tolga, <laughs> evet, gerçekten kafiyeli oldular. Şimdi siz Üsküdar Amerikan'da okudunuz. Artık Kız Lisesi denmiyor değil mi?
Hayır, karıştı. Bizim senemizde ilk karışık senesi.
Karışık olduğu için Üsküdar Amerikan Lisesi oluyor.
Evet.
Siz o zaman Fırat'ın okuluyla kardeş okulsunuz denebilir.
Öyle mi?
Fırat da <laughs> Robert Lisesi.
Denilebilir.
Üsküdar Amerikan. Rabia, siz nerede okudunuz liseyi?
Elazığ Anadolu Lisesi.
Elazığ Anadolu Lisesi. Ama size Boğaziçi Üniversitesi'ne buraya gelince böyle bir bağlantı kuruldu gerçekten üç yarışmacı arasında.
Hı.
Şimdi Borga neler yapıyor? Biz sizi bırakır Borga'yı konuşmaya başlarız.
Borga şu an Amerika'da Georgetown Üniversitesi'nde okuyor.
Evet.
2. sınıfta.
Tolga?
Tolga da bu sene Boğaziçi'nde hazırlığa girdi.
Evet. Demek ki biz de buradan şimdi ortak tanıdığımız olan Borga ve Tolga'ya selam yolluyoruz. <laughs> Suzan, peki siz aynı zamanda yine bir başka üniversitenin, Koç Üniversitesi'nin hangi bölümünde?
Evet. Ekonomi, 1.
Ekonomi.
sınıf.
Geçen yine takıldık bir yarışmacıya. Koç Üniversitesi, Galatasaray Üniversitesi pek çok yarışmacı bize yolluyor dedik. Ve gerçekten biri gidiyor, hemen yedek kuvvetler arkadan <laughs> Riziko'ya katılıyor. Sizin üniversiteden tanıdığınız kimse var mı Riziko'da yarışan?
Oytun
Ha, Oytun tabii ki.
Yani kendisini tanışmıyoruz ama okuldan tanıyorum tabii kendisini.
Oytun artık Riziko'ya katıldıktan sonra herhalde popülaritesinde farklı bir artış olmuştur diye düşünüyoruz.
Evet.
Ama çok başarılı bir rizikocuydu. Son derece sempatik bir rizikocuydu. Neyse şimdi diğer rizikocuları bir kenara bırakalım Suzan. Sohbet sizin sohbetiniz. <laughs> Siz AFS ile bir dönem yurt dışında bulundunuz.
Evet, 98 AFS'liyim. Bir sene Fransa'da kaldım.
Fransa'da kaldınız. Ve bir de şimdi diğer rizikocular korkacaklar ve bir matematik yarışmalarına karşı farklı bir ilgi var.
Evet, lisedeyken, lise 1'de ve lise sonda ECIS Avrupa Okullarının yarışmasında matematik takımındaydım.
Evet. Neler oldu? Dereceler var mı?
Lise 1'deyken Avrupa birinciliğimiz var.
Avrupa birinciliği. Bakalım matematikle ilgili sorular gelecek mi? Siz artık joystickleri bir kenara bırakacaksınız bu durumda.
Bizim okulun da var birinci.
Aa tamam, şimdi o zaman Fırat'a dönüyoruz.
<laughs>
Fırat, yine matematik yarışmaları.
Ben katılmıyordum fakat gurur diyebilirim. Birkaç sene bizim de birinciliğimiz var. Zaten Avrupa'da bizim Türk liseleri Koç, Üsküdar, Robert yani çok başarılı oluyor. Yani her sene kendi aralarında yarışıyorlar. Bu benim çok hoşuma gidiyor.
Biz çok alındık, biz çok alındık. Ben Alman Liseli olarak, siz de Rabia, Elazığ Anadolu Liseli olarak bu konuda yarışmadan sonra küçük bir sohbet yapacağız sizlerle.
Ben bir şey daha değinmek istiyorum buradan.
<laughs> Tabii.
Benim üniversitem Galatasaray Üniversitesi.
Evet.
Bütün diyeyim çevre yeni bir üniversite olduğu için özel üniversite zannediyor Galatasaray Üniversitesi'ni. Hayır, devlet üniversitesi Galatasaray Üniversitesi. Yani bu aslında çok önemli bir şey değil fakat artık her karşılaştığımız size özel üniversiteye mi gidiyorsun dediği zaman ben
Öyle bir belki soru işareti oluşabiliyor.
yani soru işareti oluşuyor.
Buradan bu konuya açıklık getirmiş oluyoruz.
Ben buradan bütün Türkiye'mize duyuralım diyorum. Devlet üniversitesi.
Peki Galatasaray Üniversitesi'nde okuyan bir kişinin tuttuğu takım hangi takımdır?
Galatasaray yani değişmez.
Olmak zorunda mı?
Tabii ben yani bizim aileden benim babam da abim de Galatasaray liseli. Biz lisede yakalayamadık o şeyi, ekolü. Bari üniversitede yakalayalım dedik.
Şimdi koyu Galatasaraylı.
Tabii 3 yaşımdan beri artık yani çok koyu bir Galatasaraylıyım.
Çok koyu Galatasaraylı.
Hacı.
Şimdi bakalım Suzan ve Rabia hangi takımın koyularından olacaksınız?
Arkadaşlar da seviyorum.
Ben de koyu bir Galatasaraylıyım.
Koyu bir Galatasaraylı Rabia.
Ben de.
Ağzımı bile açmıyorum. Tamam oldu. Herkese başarılar diliyoruz o zaman. Fırat, yine önde götürüyoruz şu anda. 30 milyon liramız var. Suzan son dakikalarda açıldık. Joystick'le arkadaş olduk. 10 milyon liraya yükseldik. Ve Rabia 9 milyon liranız var. Bakalım ikinci turda neler olacak? Bunu tabii ki aradan sonra göreceğiz. Önce kısa aramızı veriyoruz. Gemi, ışık, rütbeler, tarihte sonlar, Sakarya ve son olarak 2. Para değerleri yerlerini aldı. İkinci tura kim başlıyor? Rabia, seçiyorsunuz.
2, 6 milyon.
Macaristan'ı kuzey-güney doğrultusunda ikiye bölen nehir Avrupa'nın ikinci uzun ırmağıdır. Suzan,
Tuna nedir?
Tuna doğru. Ben gerçekten korkuyorum. Bittikten sonra bu yarışma o masada bir takım tamiratlar yapmamız gerekecek.
Ben de bıraktım basmayı zaten artık.
<laughs> Evet Suzan.
2-2 milyon.
Theodore ve Franklin ön adlı iki ABD başkanının ortak soyadlarıdır. Fırat, Roosevelt doğru.
Roosevelt nedir? 2-4 milyon.
Türkiye'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesine sebep olan iki Alman gemisinin adlarıdır. Rabia,
Yavuz ve Midilli nedir?
Yavuz Midilli ya da Breslau Goeben nedir? Doğru.
Sakarya 6 milyon.
Bir bölümü Kocaeli sınırları içinde kalan göldür. Suzan?
Sapanca nedir?
Evet Suzan.
Sakarya 8 milyon.
Doğusunda yer alan ildir. Suzan?
Bolu nedir?
Bolu, bu da doğru.
Sakarya 10 milyon.
Semaver, Son Kuşlar ve Havuzbaşı adlı kitaplarında öykülerini toplamış olan Sakarya doğumlu yazarımızdır. Fırat?
Sait Faik Abasıyanık kimdir?
Evet Fırat.
2-8 milyon.
Kış olimpiyatlarının iki kez düzenlendiği Avusturya kentidir. Suzan?
Innsbruck neresi?
Innsbruck doğru.
2-10 milyon.
Akdeniz'deki iki büyük İtalyan adasından Sicilya olmayandır. Fırat?
Sardunya neresidir?
Bu da doğru.
Gemi 6 milyon.
Evet, günün fırsatlarında gerçekten çok başarılı oldunuz Fırat. Özellikle son yarışmada değil mi? 52 milyon liraya sahipsiniz. İlk sıradasınız. Suzan 38 milyon liraya yükseldi. Rabia'nın 13 milyon lirası var. Ne kadar risk edeceksiniz?
22 milyon.
22 milyon lira risk ediyorsunuz. Böyle bir özelliği var mı 22'nin? Yani 21 değil, 23 değil, 22 olsun.
Hayır yok. 30 olayım işte, 30 olalım diye şey yapıyorum belki.
Peki, <laughs> peki. O zaman size bol şans diliyorum. İşte ipucunuz. Eskiden yelkenli harp gemilerinde kullanılan esir kürekçilerdir.
Forsa nedir?
Evet doğru, tebrikler. 74 milyon liraya yükseldiniz ve iki kitap kazandınız. Hangi kitaplar? İlk kitabınız Işıl Özgentürk tarafından yazılan Geniş Mavi Bir Gök. Okumuş muydunuz?
Hayır.
Hayır, okumadınız. Ve ikinci kitabınız Tramvaylı Günler ve Eski Tangolar adını taşıyor. Nedim Erağan tarafından yazılmış. Hemen iki kitabı size iletiyorum.
Teşekkür ederim.
Daha pek çok sorumuz var. Seçiyorsunuz Fırat.
Rütbeler 6 milyon.
Muammer Kaddafi'nin rütbesidir. Rabia?
Albay nedir?
Doğru.
Tarihte sonlar 6 milyon.
Bertolucci'nin filmine de konu olan son Çin imparatorudur. Suzan?
Sun Li kimdi?
Olmadı Suzan. Fırat ya da Rabia. Ses gelmiyor. Puyi kimdir olacaktı? Doğru sorumuz. Seçiyorsunuz Rabia.
Tarihte sonlar 4 milyon.
Zigetvar Seferi son seferi olan padişahtır. Rabia?
Kanuni kimdir?
Doğru.
Kanuni Sultan Süleyman.
Doğru kabul ediyoruz.
Tarihte sonlar 8 milyon.
Son Rus çarıdır. Fırat?
Nikola kimdir? İkinci Nikola.
Kaçıncı? Evet doğru.
Tarihte sonlar 2 milyon.
Türkiye'de Mareşal rütbesini almış son askerdir. Rabia?
Fevzi Çakmak kimdir?
Fevzi Çakmak doğru.
Tarihte sonlar 10 milyon.
Evet, son günün fırsatı Rabia. 25 milyon liraya yükseldiniz. 3. sıradasınız. Suzan 32 milyon lirada, Fırat 82 milyon liraya sahip. Ne kadar risk edeceksiniz?
10 milyon.
10 milyon lira risk ediyorsunuz. Bol şans diyorum, işte ipucunuz. Son asker kökenli cumhurbaşkanımızdır.
Kenan Evren kimdir?
Evet, doğru, tebrikler. 35 milyon liraya yükseldiniz ve son iki kitabı da siz kazandınız. Altın kitaplardan. Evet, hangi kitaplar? İlk kitabınız Siber Bilinç adını taşıyor. Temeli Tekniği Uygulaması Ercan Tuzcular tarafından yazılmış. Ve ikinci kitabınız Seyyan Hanım ve Diğerleri. Toktamış Ateş'in bir kitabı. Hemen size iletiyorum. Suzan, size kitap kalmadı ama sorular var. Evet, devam edelim. Seçiyorsunuz Rabia.
Işık 6 milyon.
Dar bir alana çok güçlü ışık yöneltebilen stüdyo lambasıdır. Fırat?
Spot nedir?
Doğru.
Rütbeler 4 milyon.
Askerlikte erbaş rütbesinin ilk basamağıdır. Fırat?
Onbaşı nedir?
Doğru.
Sakarya 2 milyon.
İl merkezi olan kenttir. Suzan?
Adapazarı neresidir?
Doğru.
Rütbeler 10 milyon.
Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfının en üst rütbesidir. Suzan?
Şeyhülislam kimdir?
Olmadı Suzan. Fırat ya da Rabia. Evet Fırat.
Lala nedir?
Bu da doğru değil. Rabia'dan ses gelmiyor. Kazasker nedir olacaktı? Doğru sorumuz. Suzan, seçiyorsunuz.
Rütbeler 8 milyon.
İkinci Dünya Savaşı'nın çöl tilkisi Erwin Rommel'in rütbesidir. Fırat?
Maraşal nedir?
Maraşal doğru.
Rütbeler 2 milyon.
Çizgi roman kahramanı Volkan'ın rütbesidir. Fırat?
Yüzbaşı nedir?
Bu da doğru.
Sakarya 4 milyon.
Sakaryaspor'un forma renkleridir. Suzan?
Yeşil siyah nedir?
Doğru seçiyorsunuz.
Gemi 8 milyon.
Gemide uskurun ters yönde çalıştırılmasıdır. Bu duruma tornistan denmekte. Evet Suzan.
Gemi 4 milyon.
Geminin baş bölümüdür. Suzan?
Sancak nedir?
Olmadı Suzan. Fırat ya da Rabia ses gelmiyor. Prova nedir olacaktı? Doğru sorumuz. Suzan, seçiyorsunuz.
Işık 8 milyon.
Işık ölçer de denilir.
Rabia?
Projektör.
Yazık ki doğru değil. Diğer rizikocular, sessizlik devam ediyor. Pozometre nedir olacaktı? Doğru sorumuz. Suzan, devam edelim.
Işık 10 milyon.
Enerjinin kütlenin ışık hızının karesiyle çarpımına eşit olduğunu söylemiştir. Fırat?
Albert Einstein kimdir?
Doğru.
Işık 4 milyon.
Bileşik bir ışık demetinin bir prizmadan geçtikten sonra ayrıldığı basit renklerden oluşmuş görüntüdür. Kimseden bir ses gelmiyor. Tight dediğimde hatırlayacaksınız. Evet Fırat.
Işık 2 milyon.
Bitkilerin ışık alarak yaptıkları özümlemedir. Suzan?
Fotosentez nedir?
Doğru.
Gemi 10 milyon.
1857'de Osmanlı donanmasındaki 54 gemiden 52'sinin kaybedildiği deniz savaşıdır. Suzan? Ne yazık ki süreye geçtik Rabia.
Kırım Savaşı nedir?
Doğru olmuyor. Fırat'tan ses geliyor mu? Gelmiyor. Navarin Savaşı nedir olacaktı? Doğru sorumuz. Evet, artık turu bitiriyoruz. Çiftli Riziko'nun son cevabı. Kategorimiz gemi ve işte ipucumuz. Fatih'in gemileri karadan yürüttüğü yıldır. Suzan?
1453 nedir?
Evet, doğru. İkinci turu da bitirdik. Artık bir nefes alabiliriz. Şimdi puanlara bakalım. Rabia 17 milyon liranız var. Üçüncü sıradasınız. Suzan 18 milyon lirayla ikincilik sizde ve Fırat 102 milyon liraya sahipsiniz.
Siz de rizikocu olmak istiyorsanız fotoğraflı özgeçmişiniz ve telefon numaranızla CC 295 80303 Mecidiyeköy İstanbul adresine başvurularınızı bekliyoruz.
Şampiyon rizikocu bu akşam da nakit para ödülünün sahibi olacak. Ama bunun dışında başka ödüllerimiz de var. Şimdi onları izliyoruz.
Belloni tüm rizikoculara özel tasarlanan riziko saatlerini hediye ediyor. Belloni rizikocuların tercihi. Jetpa avantajlar dünyasından Thomas halı yıkama makinesi. Derinliğine siler, süpürür, yıkar, temizler. İşte Avrupa'nın en iyisi. Thomas halı yıkama makinesi.
Çiçekli, kuşlu, benekli, kareli, çizgili.
Poli yakında bütün Türkiye'yi saracak.
Marka ve kalitede mükemmellik. Playtime, şık ve sportmen rizikocuların vazgeçilmez tercihi.
Yılmaz Tekstil 0212 546 61 10.
Final başlığımız besteci ve işte cevabımız. Cats ve Evita müzikallerinin bestecisidir. 30 saniye süreniz var. İyi şanslar. Süreyi doldurduk. Rabia, sizle başlıyoruz. Evet, bir maratonun sonuna geldik.
Cevabım yok maalesef.
Ve monitörünüzde ne yazıyor? Cevap yok, hatta bir ağlama belirtisi var. Ühü ühü görüyorum orada. <laughs> 17 milyon liranız vardı, ne kadar riske ettiniz?
16 milyon.
16 milyon lira riske edilmiş, 1 milyon liraya düşüyorsunuz. Ve Suzan, eğer kırılırsa, cevap vermeden önce kırılırsa, burada bir problem çıkarsa size bir fatura yollayacağız kesinlikle.
Andrew Güzel olur. Tamam.
Evet Suzan, şaka bir yana.
Andrew Lloyd Webber kimdir?
Andrew Lloyd Webber kimdir? Tebrikler, doğru soruyu buldunuz. Suzan, 18 milyon liranız vardı, ne kadar risk ettiniz?
Tamamını.
Tamamı riske edilmiş, 36 milyon liraya yükseliyorsunuz. Ve Fırat, çok rahat bir finaldi sizin için, bunun farkındayız ama doğruyu buldunuz mu?
Ya hayır, ya iyi bir şey yaşatmak isterdik rizikoculara ama bulamadık.
Hayır diyorsunuz. Andrew Lloyd Webber. Demek ki bir tek Suzan siz bulmuş oluyorsunuz bu akşam. Doğru cevabımızı. Fırat, 102 milyon liranız vardı.
32 milyon riske.
32 milyon lira riske edilmiş, 70 milyon liraya düşüyorsunuz. Ama böylece bu akşam 70. Toplamda 262 milyon lira kazanarak Riziko'nun 3. kez şampiyonu oluyorsunuz. Tebrikler. Rizikocular, e-maillerinizi